Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce önümüzdeki sezon Premier Lig'de gol kralı kim olur? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Takımın başına Xavi geldikten sonra yeni bir yapılanmaya giden Barcelona'da flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. İspanya La Liga'nın köklü kulüplerinden biri olan Katalanlardan bu kez iç transferde flash bir hamle geldi. Marca'nın haberine göre Barça, Dembele'nin sözleşmesini iki yıllığına uzatmaya oldukça yakın. yirmi beş yaşındaki Fransız oyuncu transfer olduğu günden bu yana tartışmaların odağındaki isim olarak dikkat çekiyor. Hatta Dembele hakkında sık sık takımdan ayrılacağı iddia ediliyordu. yüz kırk milyon euroluk bir bonservis bedeliyle Dortmund'dan Barça'nın yolunu tutan Dembele, sakatlıkların yanı sıra oyun bağımlılığı nedeniyle idmanları kaçırması da sık sık gündeme gelmişti. yirmi beş yaşındaki sol kanat La Liga'da yüz iki maça çıktı ve on dokuz gol atarken yirmi yedi asist yapmayı başardı. İtalya Serie A takımlarından Inter, kaleci Andre Onana'yı kadrosuna kattı. Kulüpten yapılan açıklamada yirmi altı yaşındaki kaleciyle uzun süreli sözleşme imzalandığı öğrenildi. altı yıldır Ajax forması giyen ve iki yüz yirmi maça çıkan Onana'nın Hollanda ekibiyle sözleşmesi sona ermişti. Galatasaray'ın da orta saha adaylarından biri olarak gösterilen Vidal için Boca Juniors'ın devrede olduğu söylendi. La Gazzetta dello Sport'un Arjantin basınından derlediği habere göre Boca Juniors'ın deneyimli oyuncuya üç yıllık bir kontrat teklif ettiği öğrenildi. Vidal'in Flamengo ve Galatasaray'dan daha yüksek teklif almasına rağmen Arjantin'de forma giymeye sıcak baktığı öne sürüldü. Özellikle Galatasaray'ın teklifinin yaklaşık beş milyon euro olduğu vurgulanırken Şili futbolcunun önemli bir maaştan vazgeçeceği kaydedildi. Vidal'in Inter'le bir yıl daha sözleşmesi olmasına rağmen İtalyan ekibinde kalmayacağının altı çizildi. Lille'de forma giyen milli oyuncumuz Zeki Çelik Roma'ya transfer oluyor. Sky Sport'tan Di Marzio'nun haberine göre yirmi beş yaşındaki oyuncunun pazar günü Roma'ya gideceği aktarıldı. Zeki Çelik'in kontrollerinin tamamlanmasının ardından pazar ya da pazartesi günü İtalyan ekibinde resmi sözleşme imza atacağı öğrenildi. Haberde Roma'nın başarılı sağ bek için Lille yedi milyon euro bonservis ve sonraki satıştan yüzde on beş pay vereceği hatırlatıldı. Hollanda ekiplerinden P S V, geçtiğimiz sezonu Barça'da kiralık geçiren ve bonservisi Sevilla'da bulunan eski oyuncusu Luuk de Jong'u takımına katmaya hazırlanıyor. P S V, Luuk de Jong'un gelişine oldukça yakın. Kulüpten yapılan açıklamada golcü oyuncunun sağlık kontrollerinden geçtiği ve transferi için son görüşmelerin yapıldığı duyuruldu. iki bin on dört on dokuz yılları arasında Hollanda ekibinin formasını giyen oyuncu transferin tamamlanmasıyla eski takımına geri dönmüş olacak. Lewandowski Bayern Münih'i Barça ile anlaşmaya zorlamak için antrenmanlara çıkmama kararı aldı. Sezonun kapanış maçından sonra Bayern'deki hikayem bitti açıklamasıyla ayrılık isteğini dile getiren Lewandowski ile yönetim arasında gerilim giderek artıyor. Barça'nın tekliflerine olumsuz yanıt veren Bayern, bir yıl daha sözleşmesi bulunan Lewandowski'yi takımda tutma niyetinde. Lewandowski'nin eski danışmanı Bartel, iki bin on üçte de benzer bir durumun yaşandığını açıkladı.
Bartel'e göre Dortmund'la iki bin on dörde kadar sözleşmesi bulunan Lewandowski, Bayern'e gidebilmek için antrenmanlara çıkmama seçeneğini değerlendirmiş fakat sonrasında bu plandan vazgeçmişti. Bir yıl daha Dortmund forması giyen Lewandowski, iki bin on dört yazında bedelsiz olarak Bayern'in yolunu tutmuştu. Bartel, Lewandowski'nin bu kez grev kararını hayata geçirebileceğini düşünüyor. Bayern Münih'in C E O'su Oliver Kahn, Sadio Mane'nin imza töreninde Lewandowski'yi kampta görmeyi beklediklerini söylemişti. Bayern yönetiminden Hoeneß, Aachen'de katıldığı bir kongrede Lewandowski'nin greve gitmesinden endişe etmediklerini açıkladı. Alman medyasında çıkan haberlere göre Barça'nın Lewandowski konusunda ısrarı sürüyor. İspanyollar kırk milyon euro artı on milyon euro bonuslardan oluşan yeni bir teklifle Bayern'in kapısını çalmaya hazırlanıyor. Lewandowski ve temsilcileriyle yakın temas sürdüren Barça'nın otuz beş milyon euroluk ilk teklifine Bayern'den red gelmişti. Mbappe'yi takımda tuttuktan sonra sportif direktörlüğe Campos'u getiren ve yeni bir sayfa açan Paris Saint-Germain'de Brezilyalı yıldız Neymar'ın geleceği belirsizliğini koruyor. Futbol tarihinin tek seferde en yüksek bonservis bedeli ödenen oyuncusunun takımdan ayrılacağı yönündeki iddialar her geçen gün artarken Newcastle United öne çıkan takım oldu. Neymar'ın kariyerini Newcastle'da sürdüren vatandaşı Joelinton da bu iddialardan yola çıkarken vatandaşına Newcastle'ın yeni on numarası olmasını önerdi. Cast F C adlı podcast'e katılan Joelinton, Neymar'ın dünyanın her takımda oynayabilecek kapasiteye sahip olduğunu ve kendisinin gerekirse onun yerine de koşabileceğini ifade etti. Joelinton her ne kadar Neymar'ın Newcastle'ın yeni on numara olmasını istese de İngiliz ekibinde bu numarayı şu an için Fransız kanat oyuncusu Alain Saint-Maximin giyiyor. Paris Saint-Germain'in en değerli ismi olarak gösterilen yıldız oyuncunun olası Neymar transferinin ardından formasını vermeye yanaşıp yanaşmayacağı da şu an için netlik kazanmadı. Dünya futbolundaki Neymar transferini finanse etme şansına sahip olan çok az sayıdaki takımdan biri olan Newcastle, Ekim iki bin yirmi birde üç yüz milyon sterlin karşılığında Suudi Arabistan Kamu Yatırım Fonu tarafından satın alınmıştı. yüzde sekseni Suudi Arabistan'a geçen Newcastle bu yatırımla birlikte gezegendeki en zengin takımlarından birine dönüşürken Neymar'ın transferini karşılayabilecek maddi güce sahip gözüküyorlar. Hücum hattına çok yönlü bir isim arayan Trabzon ilk olarak Mayıs ayında yeni sezon biter bitmez Güven Yalçın için nabız yoklaması yapmıştı. Beşiktaş'ta uzun süren yeni kontrat görüşmelerinden sonuç alamayan yirmi üç yaşındaki gurbetçi oyuncu Trabzon'da ciddi bir şekilde temasta. Yıldız ismi menajeriyle daha önce de görüşen Bordo Mavililer bu kez işi bitirmek niyetinde. Bonservis maliyeti bulunmadığı için hem yönetimin hem de teknik heyetin Güven Yalçın'da karar kıldıkları öğrenilirken milli oyuncunun temsilcileriyle pazarlıklar devam ediyor. Kanatlarda ve ileri uçta görev yapan Güven, geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta az şans bulmasına rağmen skor katkısıyla dikkat çekmişti. Ligde forma giydiği dokuz yüz altmış üç dakikada altı gol, üç asistlik performans gösteren Güven Yalçın'la İtalya başta olmak üzere Avrupa'dan da ilgilenen takımlar var. Ancak teklif edilen yıllık maaşların gurbetçi oyuncunun beklentisinin çok altında olduğu öğrenildi. Fenerbahçe'nin orta saha takviyesi için belirlediği liste kabarık. William Carvalho ve Danilo Pereira son dönemde ön plana çıkan isimlerdi. Ancak Willian Arao ile Vinicius Souza'nın transferi konusunda da çalışmalar devam ediyor. Vinicius geçen sezon kiralık olarak gittiği Mechelen'de gösterdiği performansla tüm dikkatleri üzerine çekti. Belçika Ligi'nin en iyi orta saha oyuncuları arasında yer alan yirmi üç yaşındaki yıldız Lommel'e geri döndü. Ancak burada fazla kalıcı olacak gibi durmuyor.
Belçika ekibi Vinicius'un yerini doldurmak üzere. Troyes'in on dokuz yaşındaki oyuncusu Metinho, Lomel'e imza atmak üzere. Vinicius Souza için Fenerbahçe ve Celtic en güçlü adaylar. Belçika ve İskoç basında yer alan haberlerde Metinho transferi bittikten sonra Lomel'in yirmi üç yaşındaki oyuncusunu beş milyon euroya satabileceği öğrenildi. Vinicius geride kalan sezonda yirmi yedi lig maçında iki gol atarken bir de asist yapmayı başardı. Beşiktaş'ta geçen sezon kiralık olarak forma giyen Pjanic siyah beyazlardan ayrılmıştı. Deneyimli oyuncu ile ilgili transfer iddiaları devam ederken Pjanic'in Talisca ve Aboubakar'ın da oynadığı Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'a transfer olacağı gündeme geldi. Foot Mercato'ya göre Al Nassr kulübü teknik direktörlük görevini Rudi Garcia'ya getirdi. iki bin on üç on altı yılları arasında Roma'da birlikte çalıştıkları Pjanic'in transferini istiyor. Rudi Garcia'nın Roma'dan ayrılmasından altı yıl sonra otuz iki yaşındaki Pjanic'le yeniden buluşmaya hazırlandığı belirtildi. Barcelona'da kadroda düşünülmeyen Bosnalı orta saha oyuncusu Al Nassr ekibinin transferde önceliği durumunda. Büyük bir sürpriz yaparak Beşiktaş'la anlaşan ve kiralık olarak Beşiktaş'ta forma giyen Pjanic, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda yirmi altı maçta forma giydi ve dört asist yapmayı başardı. Barcelona ile sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar devam eden Pjanic'in transfer market verilerine göre güncel piyasa değeri on milyon euro. Futbolcunun on iki Ekim iki bin on sekiz tarihinde değeri yetmiş milyon euro civarındaydı. Pjanic, Barça, Juventus, Roma, Lyon, Metz takımlarında da görev yapmıştı. Golün edindiği bilgiye göre Pereira'nın çalıştırdığı Corinthians, geçen sezonun ikinci yarısını Galatasaray'da kiralık olarak geçiren Pulgar için Fiorentina'ya bir buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı. Teklif bu cuma Fiorentina'ya iletildi. İtalyan kulübü sözleşmesinin son yılına giren oyuncu için dört milyon euro almayı planlıyor. Pulgar'ın sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte bitecek. Ayrıca görüşmelerin önünde bir engel daha var. Oyuncu önümüzdeki sezon Avrupa'da devam etmek niyetinde. Başka bir lig için de olsa Avrupa kıtasında oynama arzusu var. Şili oyuncu şu anda Güney Amerika'ya dönmek istemiyor. yirmi sekiz yaşındaki Pulgar iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Galatasaray'da kiralık olarak oynadı. Bu dönemde on bir maçta süre bulan Pulgar gol veya asist yapamadı. Orta saha oyuncusu mevcut futbol piyasasında Corinthians için bir seçenek olarak görülen tek isim değil. Kulüp ayrıca Zenit'ten ayrılmak üzere olan Yuri Alberto'yu Rusya'dan kiralamaya çalışıyor. Alberto bu transfer döneminde Corinthians'a transfer olabilir.